Merhaba arkadaşlar. Bu videomda Roblox Brookhaven oynayacağız arkadaşlar. Ama Brookhaven'de ev sahiplerine şaka yapacağız arkadaşlar. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Brookhaven'imize geldik. Şöyle şu mesajlaşmayı kapatayım. Bu arada arkadaşlar e, güncelleme serisini de istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güncellemeyi göstermemi. Şimdi arkadaşlar insanlara böyle ev sahiplerine şaka yapacağız arkadaşlar. Şimdi malzemeleri şuradan alıyorum. Malzeme bir, bomba. iki, yatak arkadaşlar. üç de merdiven arkadaşlar. Yüksek evlere girmek için. Şöyle kaykayla hızlı gitmek için evlere gidelim. Ya da yok arkadaşlar, şöyle ışınlanalım. Şuradan mesela bu evi mi trollesem? Evet arkadaşlar, bu evi trolleyeceğim. Bak evde de sahip var arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bunu trollemek birazcık riskli olacak gibisime geliyor. Çünkü evin içinde birisi var arkadaşlar ya. Beni banlayacak kesin, bu ev beni banlayacak arkadaşlar. Banlanmamaya da dikkatli olmamız gerekiyor. Birisi mi var orada? Şuradan yatakla gireceğim arkadaşlar. Bu taktiği bilmeyenler için arkadaşlar. Hayır dur. Evet evet merdiven koyalım arkadaşlar, üstten girelim bir dakika. Şöyle çıkabilirsem. Şuradan mı girsem? Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Kurban Bayramınız kutlu olsun. Şuradan yatakla gireyim arkadaşlar. Heh, oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yatakla girmek için şöyle şu beyaz yastığını içeriye sokmanız gerekiyor. Mesela nasıl oldu? Yok. Bak mesela beyaz yastığı dışarıda arkadaşlar. Şöyle tekrar yapalım. Evet. Bak bu sefer oldu arkadaşlar. Şöyle kafanız orada olduğu için arkadaşlar girebiliyorsunuz. Şimdi eyvah. Eyvahlar olsun. Arkadaşlar yandık. Biz bittik arkadaşlar. Bizi banlayacak şimdi. Biz bittik arkadaşlar. Şöyle kamera düştü. Eyvah. Eyvahlar olsun. Eyvah. Eyvah arkadaşlar, banlandık. Banlandık. Olamaz. Arkadaşlar. Ya banlandık. Olamaz. Arkadaşlar evden banlandı, şuna bakın arkadaşlar ya. Evden banlandı, bak oradan. Bir tane daha banlamış <laughs> arkadaşlar. Neyse başka bir ev bulalım. Bu evde birisi var mı? Yok. Galiba, bilmiyorum. Ben arkadaşlar zorları daha çok seviyorum. Mesela bu evde birisi var mı? Birisi varsa gireceğim arkadaşlar.
Her an gelebilir. Şöyle yatakla gireceğim arkadaşlar. Evet şöyle. Bakıyorum. Şöyle yatağı da kaldıralım arkadaşlar. Evde olduğumuzu anlamasın. Az önce nasıl oldu arkadaşlar banladı ya. Otopark. Bura. Üst kata çıkalım. Üst katta bakalım. Bir şeyler var mı? Ha arkadaşlar kasa. Patlatalım. Kasa bizim işimiz. Evet arkadaşlar soyayım. Evet aldık parayı arkadaşlar. Güvenlik seni buldu diyor arkadaşlar. Şurada bakın. Şimdi çıkmamız gerekiyor hemen arkadaşlar galiba. Şu şuradan çıkayım. Şöyle. Aa arkadaşlar evin ön tarafına geliyor ya. Keşke arka tarafı olsaydı. Şimdi beni bulacak. Şimdi beni gelecek. Şimdi beni bulacak. Arkadaşlar bu arada siz de yapabilirsiniz böyle şeyler. Kendi kanalınızda koyabilirsiniz arkadaşlar. Eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ha neyse tamam. Bir şey yok. Ha arkadaşlar birinci birinci tamam ama arkadaşlar şaka yapamadık ki sadece kasasını patlattık. Şurada az önceki ev galiba. Yok değilmiş. Bu eve de gireceğim arkadaşlar ben. Bu eve de girmek istiyorum ben arkadaşlar. Bu evin kasaları güzel oluyor çünkü arkadaşlar. Şöyle koyalım yatağımızı ve girelim. Ya arka taraftan mı girseydik? Neyse ön taraftan girelim. Risk alıyorum şu anda arkadaşlar. Risk alıyorum. Hı. Bir, hı. Girdik. Arabası da var arkadaşlar. Kesin evde. Şu anda kesin evde arkadaşlar. Şu anda kesin evde ve yatıyor arkadaşlar. Olabilir mi? Yok değil burada. Burada tuvalet yok burada da. Şöyle. Aa vallahi ev sahibi. Yemin ediyorum ev sahibi. Tamam arkadaşlar oyunda oynuyorum şu anda. <gasps> Evinden yasaklandım ya. Arkadaşlar biz böyle giderse hiç şey yapamayacağız. Trolleyemeyeceğiz arkadaşlar. Bir tane evi bile trollemek istiyorum. Ben dün arkadaşlar oynamıştım Brookhaven videosuz. İki tane çocuk vardı. Evde televizyon izliyordu. Tamam ben de evlerine girmiştim. Bir tane televizyon izliyorlardı. Koltukta bir tanesinin kafasını bir tane bomba attım, patlattım. Yukarı geldi beni banladı arkadaşlar. <laughs> Korkudan oyundan bile çıktı arkadaşlar. Şuradaki evi banlayayım arkadaşlar. Banlayayım diyorum. Şakalayayım.
Bu evde birisi. Eyvah. Arkadaşlar arkadan girelim. Orada birisi dans yapıyor. Birisi dans yapıyor. Ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Deli gibi. Bakın arkadaşlar şurada. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Neyse bizi görmesin. Şuradan merdivenimizi koyalım. Merdivenimizi, merdivenimizi. Şuradan. Ya biz şu karakter bir, bir kim ya? Eyvah. Eyvahlar olsun. Eyvah banladı. Ya of arkadaşlar. Gör, beni gören banlıyor arkadaşlar ya. Beni gören banlıyor yani resmen. Nereden gördü? Ya Allah'ım ya. Ne yapıyor burada, bir tane asker var. Ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz? Meydanda bir şeyler oluyor. Çatışıyorlar. Bomba koyayım ben de. Birisi birisi bomba koyayım. Savaştayız arkadaşlar. Bu. Evet arkadaşlar. Değişik bir şeyler oluyor şu an. Şuraya falan değişik şeyler koymuşlar. Polise lazer koymuşlar. Ne oluyor arkadaşlar? Noel Baba mı geldi? Hediyeler var. Jingle bell, jingle bell, ne oluyor? Değişik şeyler oluyor şu anda meydanda. Saatin akşamın üçünde. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Ben bir tanesini daha şakalamak istiyorum. Otelde birisi var mı? Otelde kalan arkadaşlar. Bakıyorum. Şöyle yokmuş burada. Burada var mı? Yok. Yok arkadaşlar. Keşke olsaydı. Otelde de yok. Bir diğer otele bakalım arkadaşlar. Şurada var mı? Bakalım. Şuradan. Otelde birisi var mı? Şöyle. Bakıyorum şu otelde. Yok. Ya niye bu hiç kimse yok? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapmışlar gerçekten ya? Noel Baba mı geldi? Birisi orada kavga ediyor falan. Değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Ne yapıyorsunuz kardeşim, videodayız. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.